Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın deli kulu pek çokmuş. Sizden delisi. Hele hele benden delisi hiç yokmuş. Hoppala hoptan. Annem bir yelek dikti. Çerden, çöpten. İlikleri sarımsaktan, düğmeleri Turptan.
turptan.
Ben de bir gemi satın aldım karpuz kabuğundan. Bir de şapka geçirdim başıma su kabağından. <laughs> Oldum size kaptan. Bindim gemime. Tam 70 tane karga tayfa oldu, girdi emrime. Dedim ki kargalara, alarga. Açıldık engine. Akşam oldu, efkarlandım ben yine. Çağırdım geminin masalcı başını. Dedim eğer yedinse aşını, durma bize masal anlat. İstersen içine biraz da hayal kat. Masalcı başı başladı masalını anlatmaya. Bal ile kaymağı birbirine katmaya. Bir zamanlar ormanın tam kalbinde bir kulübe varmış. Kulübenin çatısı samandan, kapısı tahtadanmış. Kapının altında tam bir karış boşluk varmış. Bu kulübenin içinde de Ayşe ile Fatma Kuzular yaşarmış. Bir de annesi. Ayşe Fatma Kuzular ve annesi içeride mutlu mesut yaşarlar. Annesi her sabah evden çıkar, çayıra otlamaya gider, her çeşit otu yer, memelerini sütle doldurur, kapıya gelirmiş. Kapıya gelince de bir şifresi varmış. Ayşe Fatma Kuzular, yüreğim sızılar, açın kapıyı, ben geldim, size yemek getirdim deyince annesinin sesini duyan Ayşe ile Fatma Kuzu me, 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 me zıplarlar, kapıyı da açarlar. Anne koyun içeriye girer. O sütü bir güzel emerler, karınlarını doyururlarmış. Tabii bu masal. Bir gün bu masalda bir şey olmuş. O kulübenin dışında belki yüzlerce yıllık bir çınar ağacı varmış. Çınar ağacının tam da gövdesine saklanmış. Keskin dişli, kapkara gözlü, uzun bıyıklı, iri pençeli
Kurt.
Pis kokulu kurt. Kurt ağacın arkasından annenin gidişini, eve gelişini ve aralarındaki şifreyi hepsini dinlemiş ve öğrenmiş. Anne gittikten sonra onun gelmesine yakın bir saatte kapıya gelmiş. Kapıyı
Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızılar. Açın kapıyı, ben geldim, size yemek getirdim.
Deyince kapının açılacağını düşünmüş kurt. Ayşe ile Fatma kuzu içeride me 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 me, tehlike alarmı, tehlike alarmı. <laughs> Şifre aynı şifre ama sesi kalın demişler birbirlerine. Me me me. Karar vermişler ve Ayşe kuzu bir adım öne çıkmış. Tam kapının arkasında. <clears throat> Sen şifreyi biliyorsun ama annemiz gibi değil sesin. Senin sesin kalın. Sen kurtsun. Git buradan demiş. Ayşe kuzu bunu söyleyince kurt, demek sesim kalın ha. O kulübenin, hani solda bir çınar ağacı vardı ya, ortada bir patika varmış. O patikayı yürüyünce hemen sağ tarafta bir kümes varmış. Kurt kümese doğru. Kümese gitmiş. İçeri girmiş. Tam da tavuklar bık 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 dediği anda tavuk havadayken yakalamış oradan bir yumurtayı. Hemen orada kırmış atmış yere. Pis bir kurt bu yani. Ortalığa atmış. İçindekini de <clears throat> ses deneme. Koşa koşa gelmiş kapıya. Kapıyı çalmış. Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızılar. Açın kapıyı, ben geldim, size yemek getirdim. Ayşe ile Fatma kuzu kapıya doğru koşmuşlar. Annemizin sesine benziyor sesi. Annemiz geldi diye tam kapıyı açacakları sırada güneş en tepedeymiş ve güneş ışığı kurdun ayağına düşmüş. Hani kapı bir karış yukarıdaydı ya, orada bir karaltı görmüş Fatma kuzu. <gasps> Demiş Fatma kuzu Ayşe kuzuya. <laughs> Orada bir karaltı var. <clears throat> Yine Ayşe kuzu. <clears throat> Kapının altından ayağını göster deyince kurt o sivri tırnaklı, kapkara tüylü, kıllı, 45 numara ayaklarını kapının altından 3 deyince 3! <laughs> Oo demiş Ayşe kuzuyla Fatma kuzu. Bu ne ya Rabbim ya. Bütün odayı o pis koku sarmış. Annemizin ayakları bu kadar büyük ve bu kadar kirli ve bu kadar siyah ve bu kadar pis kokulu değil. Sen annemiz değilsin. Bir kere git ayaklarını yıka demişler kurda ve kurt Hani patika vardı ya, solda ne vardı? Ağaç, çınar ağacı. Hani ilerleyince sağda ne vardı?
Kümes.
Kümes. Kümesinde hemen arkasında bir değirmen varmış. Değirmende ne olur? Un. Un olur. Un çuvalları bir sürü. Kurt oraya doğru gitmiş. Değirmenci arkasını döndüğü anda ağzı açık olan bir çuvalın içine iki ayağıyla birden balıklama cumburlop zıplamış. Puh, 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 puh. Tekrar geriye zıplamış çuvalın içinden. Bir bakmış ki sadece ayağı değil beline kadar bembeyaz. Tekrar gelmiş kapıya, kapıyı çalmış. Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızılar. Açın kapıyı ben geldim, size yemek getirdim. Ayağını göster. O bembeyaz ayaklarını 3 deyince 3 kapıdan uzatmış. Me. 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 Herhalde annemiz çayırda çok koştu da ayakları şişti diye düşünmüşler. Ve kapıyı açmaya karar vermişler. Nana, nana, kapıyı.
Karşılarında keskin gözleriyle, sivri dişleriyle kurt. Belden aşağısı beyaz, belden yukarısı siyah. Önce Ayşe kuzuyu, sonra Fatma kuzuyu mideye indirmiş. Sonra da yavaş yavaş gitmiş, o çınar ağacı vardı ya, onun arkasına bir güzel devrilmiş. Yattığı yerde piş, piş. O horlaya dursun. Zzzz. Anne koyun gelmiş kapıya. Bakmış ki kapı yarım açık. Yine de teker şifrelerini söylemiş. Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızılar. Açın kapıyı, ben geldim, size yemek getirdim. Bakmış ki ne Ayşe kuzu var ne Fatma kuzu var, ortalık darmadağınık. Ben demiş biliyorum bunun kim olduğunu. Ben biliyorum bunu. Yerini de biliyorum. Bir kere horultusundan duymuş. Egzoz dumanı gibi. Egzoz pat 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 patlatır gibi horluyormuş. Sese doğru gitmiş anne koyun. Ağacın arkasına bir bakmış ki karnı inip inip kalkıyormuş. Eline hemen bir tane saman çöpü almış. Kurdun kulağına. Gıdıklandın mı? <laughs> Kurdun kulağına.
Ben de gıdıklandım.
Sen Erva. <laughs> Kurt gözünü bir açmış ki anne koyun başında. Kurt. Ayşe ile Fatma kuzuyu göremiyorum. Bir yerde bulamıyorum. Bu akşam yemeğinde bana eşlik eder misin? Demiş. Akşam hava karardığında kulübede yemekte buluşalım demiş. Tamam demiş kurt da. Kurt akşam eve gelmeye yakın anne koyun bir kuyu kazmış, topraktandı ya yer. İçine odunları yığmış. Bir de güzel ateşlemiş. <laughs> Üzerine de samanla kapatmış. Kurt eve girmiş. Bakmış ki ortada yemek. Artık çocuklar onu hayalinizde canlandırın ne yemek olduğunu.
Buyur demiş anne koyun. Kurt gelmiş, o samana oturmuş. Kurt oraya oturduğu anda cumburlop ateşin içine düşmüş. Düştüğü gibi ay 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 ayaklarım demiş kurt. Ay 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 ayaklarım der misin? Ayşe mi Fatma mı yer misin? Ay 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 kollarım. Ay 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 kollarım der misin? Ayşe mi Fatma mı yer misin? Ay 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 bıyıklarım. Ay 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 bıyıklarım der misin? Ayşe mi Fatma mı yer misin? Ay ağzım, ay kulağım, ay burnum derken Ayşe kuzum, Fatma kuzum çıkmışlar kuyunun içinden. Kurt da can havliyle bir zıplamış kuyudan. Koşa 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 kuyruğunda dumanı tüte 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 tüte. Ağaç vardı. Kümes vardı.
Evet.
Değirmen vardı. Onu geçmiş, ileride bir nehir varmış. O nehrin içine bir atlamış. Cos. Kuyruğundaki ateş sönmüş. Pıs. O günden sonra kurdu bir daha gören olmamış. Artık hala kaçıyor mudur? Yüzmeyi mi öğrendi ben bilmem. O günden sonra Ayşe ile Fatma Kuzu'nun başına çeşitli olaylar gelmiş. Bir sürü maceralar yaşamışlar. Ama başlarına ne geldiyse hep bir araya gelip çözüm bulmuşlar. Ve şifrelerini de nesilden nesile minik minik kuzulara öğretmişler. Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızılar. Açın kapıyı, ben geldim, size yemek getirdim. Gökten tam 3 tane elma düşmüş. Elmalardan birincisi biz anlatanların başına. Bu bir şifai gelenek. Anlatıcı olmazsa nasıl aktarılacak kuşaktan kuşağa? İkincisi siz dinleyenlerin başına. Dinleyen olmadığında da kim anlatır masalı kime? Nasıl aktarılır kuşaktan kuşağa? Ve üçüncüsü de başlarına ne gelirse gelsin hep çözüm arayan Ayşe ile Fatma gibi bütün kuzuların başına. <laughs>